Bombayı kur ve patlat.
Hadi bakalım. Güzel bir maç olması dileğiyle. Biz direkt direkt dört kişi kaldık. Niye böyle oldu? Direkt birisi çıktı oyundan. Haydi bakalım. Bir kişiyi vurursa gene iyi. Bakalım vurabilecek mi? Merakla bekliyoruz. Hala vuramadı. Helal. Bir kişiyi vurdu. Hadi bakalım. sıfır dokuz Ottoman sıfır dokuz. Kill almaya devam edebilecek mi? Merakla izliyoruz. Çok sevmiyorum ya bu haritayı.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Şöyle biraz sakin oynamayı tercih edeceğim. Yani ne kadar sakin oynarsak o kadar iyi. Adamlar üç kişi. Ah be. Sağ tarafım gelecek diye heyecan yaptım gereksiz yere ya.
Zula kazandı.
Gereksiz yere heyecan yaptık sağ taraftan basacaklar diye.
Bombayı kur ve patlat.
Yine bir sakin oyun tercih edeceğim. Şöyle bombalarını bir kullansınlar.
Evet. Ne kadar sakin oyun tercih etsek de bazen çok da sakin olmuyor açıkçası oyun. Haydi bakalım. Ottoman bir killini aldı oradan. Erhan'a bakıyoruz. Erhan kill almış mı? Erhan iki kill almış derken öldü. Evet, kaldık Ottoman'a. Bakalım kurabilecek mi bombayı? Muhtemelen kuramayacak gibi geliyor ama bana da. Hop, vur onu. Evet.
Zula kazandı.
Ottoman
Bombayı kur ve patlat.
A W P'nin tek atmamasına kurban oldu. Tek vursaydı belki de orada killini alacaktı.
Zula kazandı.
Vay be. Sağ tarafımızı vuralım derken yakalandık.
Bombayı kur ve patlat.
Ya çok ses yapıyorlar. Hiç shift basmak yok yani bizim adamlarda. Yani birazcık shift bassalar belki de rahat rahat kill alacağız ama ama yok yani.
Ah be, yanlış yaptım. Oradan göstermemem gerekiyordu. Hadi bakalım, bir de biz şöyle bir de biz Kar doksan sekiz oynayalım.
Bombayı kur ve patlat. Zula kazandı.
Yani bizim adamlar biraz daha böyle temkinli oynasalar belki de alacağız maçı ya.
Bombayı kur ve patlat.
Ama yok, nerede baksana at gibi koşuyorlar oradan oraya. Yani biraz daha sakin oynamayı tercih etseler belki de alacağız şu maçı. Evet, yani oradan da gidip atlamazsın. Hemen yukarıdan hop atlıyorlar aşağıya, ondan sonra ölüyorlar. Bir kişi kaldı ama yani beni görmeden ateş etmesi biraz da garip değil miydi? Beni görmeden ateş etmeye başladı. Geçti sağ tarafa.
Zula kazandı.
Ah be. Diğer tarafa gitmiş. Göremedim ki, diğer tarafa gitmeseydi.
Bombayı kur ve patlat.
Alma ihtimalimiz yüksekti de diğer tarafa gitmesi kötü oldu. Yine şöyle sakin bir oyun sergileyelim. Yani dönmez ama yine şansımızı deneyelim yani. Bayağı vurdum ona ama. Bayağı vurdum ona. Canı çok gitti onun da. Aa güzel. Hayret. Kill almaya başladılar. Bakar mısın? Üçer killleri var. on üç kill almışım ya. Tek başıma. İyi hadi. Birisi dört yaptı. Bakalım devamı gelecek mi? Devamının gelmesi dileğiyle. Silah uzay silahı gibi olmuş ya.
Bomba kuruldu.
<laughs> Bak. Ölecek şimdi. O bir kişi bunların hepsini vuracak gibi. Ki bir de adamı anlamadım ben az önce ya. Ben oradan çıkmadan adam bana ateş etmeye başladı. Sanki
Gladio kazandı.
izleme mi var diyecektim ki yok. İzleme olsaydı demek ki o adam vurabilirdi. İyi güzel bir tane el aldık.
Bombayı kur ve patlat.
Yani gelişme var. Gelişme var takımda ya. Ulan merminin azizliğine uğradık. Adama güvendik. Dedik ki ateş eder. O da nerede saklanıyor? Yani nasıl ölmeyelim ki? İyi sesi duydu en azından. Vuracak onu. Vurdu. Vuramadı. Vurdu ama tekte düşüremedi. A W P tek atmadığı için tekte düşüremedi. Vur onu. Ah, vur onu. Vur. Sonunda. İyi, onu vurabildi. Kaldı iki kişi. Bak, önündekini görmedi mi diyecektim. Gördü ama Ya dağlara taşlara sıkıyor mermiyi.
Zula kazandı.
Olsun. Zaten çok da bir kazanma ümidim yoktu bu maçta. <laughs> Gene şöyle M P T ile bir oynayalım da.
Bomba bölgelerini koru.
Ah be, onu duymadım ya. Havada vurdu ama güzel vurdu. Alır mı diyeceğim ama bir ümit. Adam hemen sağında, görmüyor onu. Mı? Yok. Değilmiş. Aşağıya otoparka indi muhtemelen. Hiç ümidim yok ama gene de bir izleyelim. Glock on sekiz güzel ya. Artı şöyle artı beş olduktan sonra ya artı sıfır M P T yerine artı altı Glock kullan daha mantıklı. Bak. Hayret, vurdu. Dedim ki öl-, ölecek herhalde ama ölmedi, vurdu adamı. Ses kasarak oynaması güzel. Diğerlerine göre, diğerlerine göre biraz daha mantıklı strateji oyunu yapıyor. Adam üstünde çok yanlış ses kasıyor. Oraya girip kuracaktı bombayı aslında. Rahatlıkla alır deli. yirmi saniye var. Çok geç artık. Adam sağ tarafta üstünde ya. At gibi koştu adam. Nasıl duymadın onu? Bak görmüyor. Bak sağına.
Zula kazandı.
Ulan be. Hiç mi ses kasmıyorsunuz ya?
Bomba bölgelerini koru.
Yani birazcık ses kassalar. Bak vuramadı adamı. Çıksa çıksa oradan çıkar ancak.
Gladio kazandı.
İyi, güzel, güzel. En azından gelişme var. dokuza bir, ona bir bitmedi yani.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Şimdi şurada yine şöyle bir birazcık strateji oyunu yapalım. Şunu atalım bombalı şöyle. Şuradan çıkacak olan ilk adamı vurduk mu diğerleri biraz daha nispeten basit. Oradan geliyor ya da arkaya dolaşacak. Burada mı? Ah be ulan. Beni duyuyor mu yoksa görüyor mu anlamadım. Yani orası birazcık meçhul. Bakalım ha. Erhan'a kaldık gene. Orada değil Erhan, adam içeriye kurdu bombayı ya. Erhan adam kurdu bombayı, alıyor eli Erhan. Erhan'a kaldık mı? Oho, ölme eşeğim ölme. Ya adam otoparka çıkacağı ne malum.
Bomba kuruldu.
Şimdi otoparka bakıyor da bak hala bak. Yandık. Verdik eli kesin. Çek Glock. Koş üstüne atla.
Zula kazandı.
Yani. Olsun. Bu maçımız da bu kadarlık olsun.
Maçı kaybetti.
Elimizden geleni yaptık. Taşımaya çalıştık ama maalesef ki taşıyamadık. Bir de düğün salonu bana göre bir harita değil ya. Düğün salonu hiç bana göre bir harita değil.